İzledik ya. Dur şu 18 yaş çıkmazını izleyelim. Hoş geldin İlkan.
Hoş buldum.
Nasılsın? Nerelerdesin ya? Özlettin kendini.
Allah'a şükür. İyiyiz Allah'a şükür siz.
Ha. Çıktın. Mapustan.
Ne? Ha?
Ne diyorsun amına koyayım? Çıktın mapustan diyorum ya. Ha, ı.
Ben Türkiye'deki adalet sistemine güvenmiyorum. Sadece sarayların adı adalet.
Bence bir 25 dakikayı daha hak etti Efe. Ne diyorsun? <laughs> Hadi İlkan git.
Benden gelmiş evet.
Nasıl sistem şu anda?
Nasıl sistem? Az dur. Şu anda nasıl sistem değil. Şu anda nasıl sistem biliyor musun? Halkını düşünen bir anayasa maddesi yok ekonomik olarak. Bak neden? Hani seçmen yaşı 18'e düşürüldü ya. Düşürüldü. Aa, çocuklar genç bilmiyor bu ülke ne çekti etti. Hepsi verdi şeye.
Seçmen yaşı.
Bay Yuvan teşekkür ederim.
Hepsi verdi az dur.
Oy verme yaşı.
Az dur. Evet.
Oy verme yaşı zaten hep 18'dik.
Hay değildi ki.
Yıllardır 18'di.
Değildi, bu seçimde düştü. Bak şu bir gerçek, ben 54 yaşındayım. Bak, bak. Bir insan yaşaya yaşaya her şeyi görür. Lozan'a gitmişler. Herkes Yahudilerin dediği anlaşmayı kabul etmişler. Eli kolu
Ya Dayko sen ne anlatıyorsun ya? <laughs> Bunlar hangi tarih evreninde yaşandı ya? Bu Lord of the Rings falan mı anlatıyor?
bağlı ya.
Ne yazıyor Lozan'da?
Ne yazıyor? Oraya gitmişler. Anlaşmanın hepsini kabul etmişler. Gelmişler. Abi bu seçimde indirildi 18 yaşına.
Oy kullanma yaşı hep 18'di zaten.
Değildi. Bu seçimde 18 yaşına indirildi.
Peki.
Ben cahil değilim.
Tamam.
Aa, şimdi buyur. Su 1 liraydı. Çıkmış 1,5 liraya.
Neden yükseldi sizce?
Neden yükseldi? Herkes kafasına göre zam yapıyor. Bundan 2 sene önce oy kullanma yaşı 18 değildi. 18 değildi.
Kaç yaşında oy kullanılıyordu daha önce?
Geçen oy kullanma yılı ne zamandı? 2 yıl önce mi? Ondan önce 18 yaşındaki çocuklar oy kullanabiliyor muydu? Tamam, 2 sene önce kullandın da 2 sene öncesinde oy kullanabiliyor muydu? Bak 2 sene önce oy kullanabiliyor muydu 18 yaşındaki çocuklar? Tek soru sorabilir miyim? Bundan önceki seçim seçmen yaşı kaçtı?
18'di.
Şuradan çevir, çevir birisini.
Oy kullanma yaşı kaç biliyor musunuz?
18.
Abi oy kullanma yaşı kaç yaş? Biz diyoruz ki 18.
Vallahi bana öyle bir şey sorma abim benim. Şimdi böyle şeyler ben uzak.
Bilmez. Bizim halkımız var ya çok cahil bir şey. Cahil.
Ha, cahil mi? Abi oy kullanma yaşı kaç biliyor musun?
Hayır kaç değil. Bundan önceki 18. 18. 18. Ne zaman? Halkımız var ya çok cahil bir şey.
Dayı saldıracak bu
Peki, ha, cahil mi? Abi oy kullanma yaşı kaç biliyor musun?
Hayır kaç değil. Bundan önceki
18. 18. 18.
Ne zamandan beri uygulamaya girdi o?
Ya ben hep böyle biliyorum açıkçası.
Hep değil. Abi biz hani en son abi bu mezun olu imam şey
Mezun oldu kim?
Oldu ya devlet başkanı seçildi şey
Devlet.
En son abi bu mezun olu imam şey oldu ya devlet başkanı seçildi şey
Yani 18 yaşından küçük oy kullanamıyor.
18'den küçük oy kullanamıyor.
18'den küçük oy kullanamıyor. 18.
Hayır. Sen konuyu çarpıtıyorsun arkadaşım ya.
Peki teşekkür ederiz.
Türkiye.
Teşekkür, biz de Türkiye'yiz.
Ama siz amacınıza ulaşamayacaksınız. <laughs> Ben var ya şu Türkiye'ye, Cumhuriyetine canımı veririm, feda ederim. Ama siz öyle saçma şeyleri burada konu yapmayın.
Peki çok
Bak 2 sene önce oy kullanabiliyor muydu 18 yaşında çocuklar? Oy kullanabiliyor muydu?
Oy oy oy. Bir şey söyleyeceğim.
Ağrı katman.
Bu kanal neymiş ya? Dostum bu epik.
Kanal çok iyi ama bizim kanaldan bir kesit de attım sana. Dozluk.
Bizim kanal. Ha, sarı mikrofon.
Geçen...
Onu da izleyeceğim. Onu da izleyeceğim.
Hayır hayır hayır, o değil şey. Geçen dozluk at bana bundan dedin ya.
Yani büyük yani ben
Ha. Gördüm gördüm, izledik onu ama. Dur bir şu kanala biraz bakacağım ya.
Bak bak.
Komünist Başbakan Donald Trump.
Yani büyük yani ben Avrupa'da doğdum, büyüdüğüm için.
Nereden geliyorsunuz hocam?
Hollanda'da doğdum, büyüdüm. Yani Türkiye'nin Ben 7-8 aydır şimdi şu anda Türkiye'deyim.
Misafirsiniz burada.
Yani Türkiye yani Avrupa'dan 10 kat daha iyi. Yani herkes zannediyor ki Avrupa veya Amerika bilmem ne.
<laughs> Enişte. <laughs> Neydi o caps? Ya Almanya'da durumlar çok zor enişte. <laughs> Şöyle ama değil mi?
Bende ekran yok ya.
Şöyle yazılıyor bak. Sende ekran yok çünkü Google Chrome'dan izliyorum.
Evet, bende de yok.
Bir saniye.
<clears throat>
Yani büyük Avrupa veya Amerika bilmem ne. Herkes Amerika'da çoğu kişiler mesela sokakta sürünüyorlar. Hollanda'da, Avrupa, Almanya'da
<laughs> Enişte şinitzel az pişmiş ya.
ırkçılar dolu.
Üretimimiz var mı sence Türkiye'de?
Var var. Türkiye zaten üretici ülke. Hem tekstil hem yani her şeyden üretim yapıyor.
Yurt dışına mesela satış yaptığımız ünlü bir markamız var mı aklınıza gelen?
Var var var. Çok marka var. Mesela Renault falan Fransa markası ama Türkiye'de yapılıyor.
Normal mi bu durum? Yani senin bir ürünü, bir telefonu bir Amerikalı'dan ya da bir Avrupalı'dan 10 kat pahalıya alman normal mi?
Aslında normal değil ama sene 2020 Şimdi ekonomik darbeler falan oluyor. Yani Türkiye yani ekonomik bir savaşın içinde. Yani normal bir şey.
Bu savaşı kaybediyoruz gibi görünüyor, doğru mudur?
Biz bu savaşı kaybediyoruz gibi 8'e koşabilir ama kaybetmiyoruz.
Hollanda'da bir arabayı şöyle bir maaşınla bir araba alabilir misin?
Alamazsın. Alamazsın, alamazsın. Alamazsın, alamazsın. Hepsi hikaye, hepsi hikaye. Ama yakında
2000 euroya diyor ben diyor bir araba alabiliyorum.
Ya o da işte dökük bir araba ama alamazsın, alamazsın. Ama yakında inşallah yeni arabalar falan da üretiyorlar. Elektrik arabaları. Onların fiyatları mesela çok uygun. Yakında gelecek. O yani burada satılacak olan arabalar o fiyatı Avrupa'da alamazsın mesela.
Şimdi Avrupa'dan daha ucuz araba mı üretecek?
Tabii öyle olacak.
Nasıl olacak abi?
Haberlerde falan anlatıyorlar.
250 bin 300 bin arası olacak diyor bu yeni çıkan TOGG.
Tamam. Mesela burada Mercedes
300 bin euroya ne alıyorsunuz o?
Yeni Mercedes kaç para Türkiye'de kardeşim?
Burada mı?
Tesla modeli mesela.
Tesla 800-900 lira.
İşte bak. Yani 3 kat daha indirimli.
Sizce kaybeder
Ne?
3 kat indirimli.
Abicim %100 Özal'ın sonu gibi olacak. Nasıl ANAP Partisi sıfır şimdi hayal oldu. Mezarlığa gömüldü. Bu da aynen yerinde çöplük yerini alacaktır.
Sizce kaybedecek mi efendim AK Parti hükümeti? AK Parti hükümeti kaybeder mi?
AK Parti'nin yaptığına bak, ettiğine bak.
Bu çocuk ne yaşıyor?
Veren olur mu hiç? Bir daha oy veren olur mu buna? Bu kadar şeyden sonra. Bu kadar şeyden sonra.
Yaptığının yaptıklarına bak, icraata bakarım ben, icraata.
Tamam, icraat.
Bunlar ekip ha.
İcraata bakarım ben. Köprüler, köprüler, yollar.
Dolar arttırmak. Dolar kaç
Lan git de doları kendi kendine. Kaz Mahmut.
Bak abi veren var mı?
Buyur.
Veren var mı?
Veren varsa vardır. Bilmiyorum.
Türkiye'ye baktığında gerçekten kaybeder
Yok abicim, garanti belgeli. Banka diyorum gitti.
Kim gitti?
Yeni parti doğacak. Yeni parti gelecek.
Gelmez mi abi?
Nereye gitti?
Nereye gitti? Gidecek ya, gideceği yere gidecek. Nereye gidecek başka?
Gelmeyecek mi abi daha?
Gelmez abicim, gelmez.
Bak abla dinle bir dakika, bak ben seni dinliyorum. Patatesi alıyoruz İran'dan. Başka bir şeyi alıyoruz başka memleket.
Bunlar İsrail'den.
Bizim 4 tane şeker bir dakika abla, 4 tane bak ben sana bir şey anlatayım. Ben eski ülkücülerdendim, şimdi yeni komünistlerden oldum. Anlıyor musun? Bu ülkücüler, şimdiki ülkücüler türkücü oldu. Bahçeli de dahil içinde. Dünyayı kim yönetiyor biliyor musun? Yahudi para babaları, tapınakçılar. Onların dediği olmadan hiçbir şey yapamaz. Senin Cumhurbaşkanın, Avrupa'nın kralları, kraliçeleri, cumhurbaşkanları, başbakanları hepsi kukla.
Son başbakanı, halk tarafından seçilmiş son başbakan kimdir?
Trump. Ben.
Trump değil mi? Ciddi olun biraz. Trump Trump.
Nedir?
Trump değil mi?
Biliyorsun şu anda şey yok. Başbakan yok şu anda.
Başbakanımız yok mu şu an?
Şu anda başbakan yok. Başkan var. Başkanlık sistemi var.
Ben olabilirim. Ay bana tutma, ben bilmem.
Bir dakika.
Ben size söyleyivereyim.
Evet.
Ahmet Davutoğlu.
O kim?
Tamam.
İsmini bir kez bile duymadım.
Ben de bulmuştum şimdi zaten.
Dostum bu epikti.
Bu arada bu şarkının yerinin girdiği kısmı çok seviyorum ben. PvP server'la ekonomi tartışması.
Sağ ol brother, zamanımız yok.
Kime oy verirsiniz yarın seçime?
Erdoğan'a.
Neden?
İnsan var mı?
Yok mu?
Şuranın güzelliğine bak ya. Biz yurt dışında yaşıyoruz.
Ama nerede yaşıyorsunuz? Hangi ülkede?
Nankör maalesef Türkiye'nin insanları. Almanya'da.
Peki Türkiye'nin ekonomisini nasıl görüyorsunuz?
Çok güzel.
Dolar 7,5 lira oldu.
Maalesef.
Altın fırladı.
Öyle. Çok güzel.
Açım diyenler, bağınanlar bir Almanya'ya gelsin. Ben Almanya'da yaşıyorum. Türkiye'nin ne kadar ucuz olduğunu çok dışarıdan çok daha net görüyorum.
1 euro 10 lira oldu şu an.
Olsun, ne olacak? Sen de euro kullanma kardeşim. Türk lirası kullan, ne olur yani.
Aynen
Bayan Merkel'in evinin
Aa. <laughs> Çözümü.
Ben hep 50 liralık alıyorum.
Kaç odası var acaba?
Vallahi bilmiyoruz onu. Gidip görmedik.
Merkel'in sarayı var mı? Kaç sarayı var? Yüzen saray, uçan saray.
Neden Bizim devletimize saray layık değil mi?
Hanımefendi, Türkiye'de asgari ücret 2342 lira.
Olsun.
Nasıl olsun?
Olsun. Orada Çalışıyoruz.
En düşük kira 1000 lira. En düşük kira 1000 lira.
Peki.
Nankörlük etmeyin ya.
Niye bunun nankörlükle ne alakası var?
saray, saray ne kadar layık bize görüyorsunuz.
Neye layık?
Dış devletler
Peki bu
Bakın kaç uçağı var Merkel'in sorabilir miyim size? Cevap verir misiniz?
Var, hepsi var.
Kaç tane uçağı var?
Hepsinin var. Ben sayı olarak bilmiyorum ama hepsinin var.
Merkel'in kaç koruması var?
Koruması da var, sarayı da var, villası hepsi var.
Merkel işinden çıkarken tek korumayla çıkıyor. Bir de genel sekreteri var yanında. Bizim burada 3000 korumayla. 5 milyon Türk var.
Of. Of. İçimiz dışımız siyaset oldu.
Yordu.
Siyasi olmayan bir şey var mı?
Ay şimdi işte.
Hiçbir gelin kim kardeşin değildir. Önüne gelenle vs atan gözlük dayı.
Vallahi ne düşüneyim ben?
İsmi çok komikmiş.
Tek başıma bir şey düşünemiyorum yani.
Vermiyorum.
Neden böyle bir açıklama yapmışlardır efendim?
Ne işte halka karşı yalan söylüyorlar.
Yalancı da onun için. <laughs> Yalancı. Bunların hayatı yalan zaten.
Sizin arttı mı efendim geliriniz 3 kat?
Neyi göre?
Yani her hanenin geliri 3 kat artmış Türkiye'de.
Hangi günü göre? Eğer 2000'e göre ise arttı. O neye göre yaptı? Eğer 2002'ye göre açıklama yaptıysa...
Ya bu mu gözlük dayı peki?
Çok çünkü sinirli bakıyor, birazdan konuya girecek gibi.
Tamam artmıştır 3 kat. Borç da arttı ama öbür tarafta. Gider de arttı.
Ciddi söylüyorum. Korkmayın korkmayın. Emekli korkmasın. Adam bal diyor, sahte diyor. Bir sene satacak diyor ya. Da hala da konuşuyorsunuz ya. Adam bal sahte diyor.
Sen konuş arkadaş, adam soruyor cevap veriyoruz ya. Gel sen konuş. Bal sormuyor. Maaş niye göre arttı?
Kaç sefer artmış dedin sen? Şeker 10 sene önce 150 kuruştu. Şimdi 5 lira. 5 lira. Ha, siz şimdi var bir şey soracağım ben şimdi sen bunu sen bir dakika onu demeyeceğim.
Peki parayı bir Evde karısına 5 lira
Hangi televizyon bu?
İlave TV efendim.
Arttı. Trabzonspor'a 50 milyon yardım, öteki kulüpler batak. Trabzon'a 50 milyon.
Eğer 2002 göre arttıysa tamam arttı.
Artacak tabii. Artacak tabii.
%10 arttı.
Ya artacak yahu.
ama Giderim de arttı.
Artma gibi. Senin giderin 1 lira arttı ama gelen zamlar 10 lira.
Yok eş aynı.
Kaç para bu? Kaç aldın sen alıyorsun bunu? Şimdi git bakalım al.
Aldım geçen gün aldım. Kaç 80 liraya mı ne aldım?
Ucuz değil mi?
2000'li yıllarda deprem parasıyla bu vatandaşa maaş ödeyen iktidarlar vardı. Bunu niye söylemiyorsunuz? Bir gecede %62 artan enflasyonlar vardı. Bu insanlara
2002'de emekli oldum. Maaşımı IMF'den aldım. IMF'den 2002'de.
İnsanlara niye gaz veriyorsun? Sen geçiniyor mu, geçinmiyor mu? Başka bir konu yok mu? Başka bir konu yok mu? Ya niye böyle yapıyorsun?
Kim şampiyon olacak mı diyelim?
Ya başka bir konu yani başka bir insanları birbirine düşürüyorsun. Bak iki insan birbirine eşkiyor bu sefer. İnsanlar birbirine eşkiyor.
Oturum yapıyor burada değil mi?
Niye bağırıyorsun?
Üstelik geceymiş. Ses gelmiyor kümesten.
Hükümdarlık yapıyorsun.
Olmaz.
Ne iş yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun?
Bir iş yapmıyorum.
Nereden geçiniyorsun bir iş yapmıyorsun?
Sana ne?
O zaman böyle gelip de şey yapma. Var bir yerden.
Başka
var ki bir yerden. Çalışmıyorum diyorsun.
Baba.
Var bir yerde avantan.
Siz esas provokasyon yapın. İnsanlara
Avantan var o zaman. Avantan var. Veya bir dakika torba geliyor mu be?
Ne torbası ya?
O zaman nereden geçiniyorsun?
Ne torbası
Çalışmıyorum diyorsun, geçiniyorsun. Demek ki torba geliyor.
2018'de son verilere göre kaç lira? 5750 dolar. Bölün 12'ye çarpın kaç lira düşüyor adam başı?
8 bin üstünde.
Olur mu 8 bin?
Yine geldi.
Net, net, ben neti diyorum.
Allah Allah, 8 bin üstünde.
Her neyse ya,
10 bin, 11 bin dedi, iniverdi aşağıya birdenbire.
Türkiye'nin durumu ortada yani. Her şey ortada.
Sinirim çok
Abi inanılmaz bir video gerçekten ya. Türkiye'nin koronanın şifresini bulan abi.
Dolar niye bu kadar yükseldi?
Sonuçta biz özeniyoruz abi. Avrupa'ya özeniyoruz, dışarıya özeniyoruz.
Niye özeniyorsun hocam?
Yani ben özenmiyorum. Bizim milletimiz
Son video son. Bunu da çok merak ettim. Bundan sonra salacağım. Çok iyi kanal bu arada.
özeniyor.
Ne oluyor özenince?
Ne oluyor özenince? Sokakta öpüşmeler başlıyor, sevişmeler başlıyor. Ondan sonra
O yüzden mi arttı dolar?
Yani başka ne olabilir ki? Yani her an her şey olabilir. Ne olacağımız belli değil.
Ben 40 yıldır Avrupa'daydım.
Evet.
Eskiden gittiğimiz zaman Almanya'ya gümrükte pasaportumuzu böyle suratımıza fırlatıyorlardı. Kim fırlatıyordu biliyor musun? Alman polisi. Ama şimdi ya Tayyip Bey'den korkuklarından ya da saygıdan veya artık bu kumarda biz de varız diyerek.
Evet abi, bütün masayı atıyorsun.
Neden korksun Alman polisi <laughs> Tayyip Erdoğan'dan?
Bizi neden bu korksun?
Peki ekonomimiz nasıl?
Şu an bir doğum sancısındayız. 2023'ün doğumunu bekliyoruz.
Neden 23 efendim?
Neden mi? Lozan'ın 100 yılın bitmesi bence.
Lozan bitecek, doğru mudur?
İnşallah. Kerkük senin, Musul benim. Değil mi?
Lozan'da böyle yazıyor diyor.
Yazmıyor mu?
O da bilmiyor
Yazıyor mu abi?
Vallahi yazmıyor ama siz diyorsanız doğru.
Ben eminim yazdığımı. Neden o zaman herkes 2023 diyor?
Ben de onu merak ediyorum.
Ben bildiğim için.
Okudunuz o zaman Lozan'ı.
Muhabbet inanılmaz komik bu arada. İlginç bir muhabbet var. Yani iki tarafın birbiriyle anlaşma oranı %3 falan.
%80 okudum evet.
İşsizlik mi problem en çok?
Evet. İşsizlik, parasızlık. Ekmeği 1,5 yapıyor, doğru. Madem emekliye zam veriyorsun, 2 yap.
Hanımefendi çöpteki ekmekleri görüyor musun? Ne kadar çöpe ekmek atıyorlar biliyor musun?
Doğru.
Ekmek ucuz olduğu için öyle çöpe atıyorlar.
Buyurun gene siz bahsedin.
Ekmek ucuz olduğu için çöpe
Abi Sub-Zero bu arada.
atıyorlar. Çöpte, o dünya kadar ekmek atılıyor çöpe, görüyor musunuz?
Kim atıyor? Suriyeliler atıyor.
Kim demin? Hepsi Suriyeli gelmeden önce bizim çöpümüzde ekmek yok muydu?
Suriyeli de atıyor, Türk de atıyor.
Evet.
Herkes yiyeceği kadar alsa o ekmekler çöpe gitmez.
Ha, ucuz da olacak.
Doğru bu arada. Ben mesela yemek sepetinden bazen yemek söylüyorum eve. Öyle bir ekmek yolluyorlar ki bu kadar yani. Hani bir sürü yolluyorlar. Ama ben ekmek çok fazla seven bir insan değilim. O çok üzülüyorum mesela onlara. Bence yemek sepetine sonradan şey geldi işte, ekmek istiyorum, ekmek istemiyorum seçeneği falan filan geldi. O bayağı iyi oldu. Çünkü önceden gerçekten bayağı kötüydü. Hani ben atarken üzülüyordum.
Biz kendimiz yapıyoruz bunu. Pahalılığı kendimiz yaratıyoruz hemşerim.
Nasıl geçti abi tatil?
Ne tatili?
Burada tatil yapmadın mı?
Ben insan değilim ki. Söyledim size, ben yukarıdan inme biriyim.
Oğlum bu abi ben dünyayı 5 kere dolaştım falan diyen abi değil mi?
Ne yaşanıyor ya?
Başka bir videoda. Evet o.
Tanımıyorum.
Bugün Berat Albayrak dedi ki doların dedi Berat Albayrak tanıyor musun?
Sen Berat Albayrak'a git, sen Sinan Arık'ı tanıyor musun de o beni tanır. Beni bilmeyen yok ki. Bütün şu anda görüştüğünüz kişi bir ruhla görüşüyorsunuz. Onu söyleyeyim size. Ben 2005 yılında yukarıdan aşağı indim. Böyle normal böyle duruyoruz değil mi? Şimşek çaktı. Buradan böyle geldi gördüm böyle geldi geldi girdi. Ondan sonra hastaneye bir gittik baktık. Beynimin içinde canlı canlı birisi. Bizim şarkılarımızı biliyorsunuz.
Neden ya? Neden?
Yalan dünya yalan imiş. Bunların hepsi de sözlerini yazanlar kimler?
Kim efendim?
Yukarıdan gönderilen.
İlham mı?
Yani İlham dediğin ne demek ilham? İşte yukarısı.
Bir yerin. İnsanlık sizce ne yap?
Koronayı anlatacağım. Fakat bu virüsün adını bile biz verdik dünyaya. Bunu da bilin. Hecelere bölün, dünya şifresini öğrenirsiniz. Mesela örneğin ben Hollanda vatandaşıyım. Hollandalı'ya soruyorum. Diyorum ki Hollanda ne demek diyorum. O Hollanda Hollanda diyor. Hecelere böyle bakayım diyorum. Aa diyor burası delik ülkeymiş diyor. <laughs> Hol, hol demek, delik demek. Land, ülke demek. Her neyse. Koronavirüsü. Hecelere bölün ne diyor? Korona. Sebebi ayakları yere değmeden almış olduğu, yukarıdan almış olduğu havayı karbondioksit olarak karşındaki kişiye verirsen diye.
koyar geç
Ha, şu an eğer bu
<laughs> Ya baba sen ne anlatıyorsun ya?
Vermiş olduğum bilgiler verildikten sonra sizi de
gerçekten adam her saniye daha da içine çekiyor izleyicisini.
Özel bir yere çıkarıyorum.
Çok teşekkür ediyorum, saygılar.
Ve aldığım gözükmez. Birçok kişi öldürdüm ayrıca.
<laughs> Ne oluyor bunu? Ne?
Vermiş olduğum bilgiler verildikten sonra sizi de özel bir yere çıkarıyorum.
Çok teşekkür ediyorum, saygılar.
Ve aldığım gözükmez. Birçok kişi öldürdüm ayrıca.
Teşekkürler.
Baba son info inşallah ciddi değildir. Esra bu kanalı takibi alalım, yeni videosu çıktığında kaçırmayalım.
Tamam.